Evet. Havadan sizi çekiyorum. Buraya gelemezsiniz. Kızım. Oğlum yavaş. <laughs> Birbirinizin üstüne çıkmayın. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Özlediniz mi beni? He, bugün fazla görüşemedik sizinle. Ben de sizi özledim. Aferin oğluma benim. Aferin benim kızıma. İyi misin? Nasılsın? İyi. Ne yapıyorsun? Sen? Çok güzelsiniz size maşallah. Ne oldu? Ne istiyorsun? Dur, birazdan geleceğim yanınıza. Birazdan geleceğim. Oraları ne yapmışsınız? Bak her yeri dağıtmışsınız. Tamam mı? Dikkatli olun biraz. Oraları batırmayın lütfen. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.